Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Günaydın diyorum çünkü şu an saat 5.30 falan. Yeni meraya geldik. Attık bakalım oltaları şimdi. Zaten merayı göstereceğim ben şimdi size. Zaten gören arkadaşlar direkt diyecekler ha mera burası. Şöyle ufak böyle bir gezdireyim. Güzel bir yer. Ankara semalarında. Şimdi bekliyoruz bakalım. İyi yerlere attık oltalarımızı. Bakalım ne olacak. Böyle manzaramız var. Bugün bekleyeceğiz. Mera gayet şahane arkadaşlar. Mükemmel iş yapıyor. Fakat biraz ufak geliyor. Aradan belki bakalım büyük sıyırabilir miyiz diye bekliyoruz. Öyle göstereyim. Zaten buraya gelen arkadaşlar burayı hemen tanır, bilirler. Güzel mera. Aradan büyük denk gelecek mi bakalım. İnşallah aradan bir tane büyük sıyırırız. Temennimiz o. Şamandıralar bu şekilde. Bakalım kısmet artık. Bekleyeceğiz.